Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle yine bir çekiliş videosundayız. Ee, arkadaşlar bildiğiniz üzere son günlerde Steam'e yaz indirimleri geldi ve ben de e, geçen sene aldığım oyunları elimde kalmasın diye size vermek istedim. Özel bir çekiliş yaptım bu yüzden. Neyse, çekilişe nasıl katılacaksınız? Videonun açıklama kısmındaki giveaway uygulamasına tıklayarak Facebook'taki Ulaş Demir sayfasını beğeneceksiniz. Ayrıyeten bunun üzerine benim için açılmış bir sayfa vardı Penguenler diye. Geçen gün geldiler. Ee, bize destek verirsen iyi olur dediler ve ben de çekilişe katılmak için bu iki sayfanın beğenilmesini zorunlu olarak kıldım. Yani beğenmediğiniz zaman oradaki uygulamaya giremiyorsunuz. Öyle bir sistem yapmışlar. Çok da iyi olmuş. Neyse. Peki hangi oyunları verdim? Ee, Counter Strike Global Offensive vereceğim arkadaşlar. Surgeon Simulator iki bin on üç vereceğim. Ayrıyeten de Brutal Legend vereceğim arkadaşlar. Neyse, peki çekiliş ne zaman bitecek? Hemen onu da açıklayayım. Ee, büyük ihtimalle yirmi bir Haziran gece on ikide bitecek çekiliş ve yirmi iki Haziran saat onda da gündüz yani, e, kazananlar açıklanacak. İlke Global Offensive, ikinciye e, çok iyi oldu neyse. İlke Global Offensive, ikinciye Surgeon Simulator, üçüncüye de Brutal Legend vereceğim arkadaşlar. Neyse, şimdiden herkese iyi şanslar. Ee, like atmayı, subscribe olmayı unutmayın ve kendinize iyi bakın.